Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Haftanın bu ilk işlem gününde Şubat ayının son ilk haftasında sizlerle beraberiz. Start Borsa programında yatırım uzmanımız Aziz Kaçmaz'la beraber borsayı yeni haftada beraber değerlendirme fırsatımız olacak. MTrader ve MTrader 2 uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Bizler de vakit kaybetmeyelim. Aziz Bey'le sohbetimize başlayalım. Sorularınız olacaktır mutlaka. Sorularınızı da canlı canlı yorumlar kısmına yazarak okuyacağımı da belirteyim. Evet Aziz Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Cihan'cığım, herkese iyi haftalar.
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz hafta faiz kararı beklentisini konuşmuştuk. Perşembe günü de Merkez Bankası faiz kararını sabit tuttu %45'te. Ne düşünüyorsun? Zaten bu karar genel beklenti sabit kalması yönündeydi. Senin de beklentin bu yöndeydi. Borsaya bir etkisi olacak mıdır bu sabit kararın?
Olmayacaktır Cihan'cığım. Beklendiği gibi zaten. Burada Merkez Bankası özetle şunu söylüyor. Benim diyor bir faiz patikam var. Faizle ilgili bir beklentim, faiz diyorum çok özür dilerim. Enflasyonla ilgili bir patikam var. Bununla ilgili bir beklentim var. Şu an için yolunda gidiyor. Ancak veriler bozulursa, beni patikamdan çıkarırsa gerekirse hiç tereddüt etmem, ilave faiz artışı da yaparım dedi. Ama şu an için buna gerek yok dedi. Yani bekle ve gör modunda devam edecek. Ama son günlerde şunu da belirtmek lazım. Mevduat faizlerinde yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor Cihan'cığım. 2 hafta önce 1 ay 3 ay aralığındaki mevduatlar için 49 faiz konuşurken bugün 52'lere çok yaklaştığını görüyoruz. Burada biliyorsun piyasada bir likidite fazlası var. Pazara dün itibariyle zannediyorum 101 milyar TL ile kapattı. Ancak oradaki fonlama faizlerinin 2 hafta önce işte 42'lerdeyken geldiğimiz noktada 46'ların üzerine çıktığını görüyoruz. Bu da mevduat faizlerini bu anlamda olumlu yönde etkiliyor. Yani yukarı yönde etkiliyor diyelim. Demek ki merkezin bir şekilde müdahalesi devam ediyor. Tabii faiz oranlarının bu noktada kalmasını arzu ediyor gibi görünüyor. Yani 52-53 bandı, işte 51-53 bandı diyelim. Şu an için 52'ye yakın. Hani bu seviyelerin çok altına düşmeyecek şekilde merkezin müdahaleleri devam edecektir. Ama özetle merkezin beklediği bir patika var. Şu an için işler yolunda gibi görünüyor merkez açısından. Gelecek veriler desteklerse ilave bir faiz artışı görmeyiz. Ama merkez net bir şekilde mesajını verdi. Gerekirse faiz arttırmaktan da imtina etmem dedi. Yani merkezin önceliği fiyat istikrarı. Bu net bir şekilde piyasaya mesaj olarak verildi diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Emre Balıca yazmışlar. Faizler için Ağustos'tan itibaren düşüş başlar mı diye sormuş.
Ağustos'un erken olduğunu düşünüyorum Cihan'cığım. Tahminim son çeyrekte başlayabilir en erken diye. Neden? Şimdi Ocak'ta 6.7 enflasyon gördük. Muhtemelen Şubat'ta da 3,5 civarı bir enflasyon görürüz diye düşünüyorum. 3,5-4 arası. Yani bizim Mayıs'tan sonra özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül bu aylarda çok düşük enflasyon görüyor olmamız lazım ki yıl sonu merkezin beklediği hedefe gelsin. O yüzden tahminim merkez Eylül enflasyonuna kadar bekler diye tahmin ediyorum. Tabii öncesinde rakamlar desteklerse o ayrı ama destekleyecek rakamlar gelir mi? Şu andan baktığımda gelmez gibi görünüyor. Yani merkez işte o Temmuz, Ağustos, Eylül aylarının enflasyonunu görmek ister. Buralar desteklerse Eylül'den sonra biz artık faiz indirimleri bekleriz merkezden diye düşünüyorum. O yüzden Ağustos'un erken olduğu kanaatindeyim. Ama dediğim gibi veriyi takip edeceğiz. Veriler desteklerse neden olmasın?
Borsada yatırımcı sayısıyla alakalı da sorumu sorayım. Şimdi geçtiğimiz aylarda bir düşüş söz konusuydu. Ancak halka arzlarla beraber de son iki haftada 1 milyona yakın yeni yatırımcı geldi. Bununla beraber de tabii borsaya ilgi yeniden artmış oldu diyebiliriz. Ülkede borsaya karşı bir bakış açısı oluşmaya başladı. Sen ne düşünürsün abicim? Yani borsa artık ülke için vazgeçilmez midir sence?
Şimdi şöyle başlayalım. Şimdi yatırımcı sayısı düşerken söylemiştik, halka arz olmadığı için düşüyor, piyasaya çok etkisi olmaz demiştik. Halka arzlar başladığında da tekrar 8 milyonlara belki 10 milyonlara kadar hareketlilik gelir diye tahmin yürütmüştük. Nitekim iki haftadır gelen halka arzlarla birlikte yine 8 milyona dayandık. Bu artarak devam edecektir. SPK bülteninde bu aralar halka arzlar gelmeye devam ediyor. Şimdi bu iyi bir şey Cihan'cığım. Şimdi yatırım için diyoruz ya, yatırım bir bilinç meselesidir diye. Tasarruf da bir kültür meselesidir aslında. Ya biz tabii toplum olarak tasarruftan biraz, daha doğrusu tasarruf kültüründen uzak bir toplumuz. Genelde harcayıp ay sonunu getiremediğimiz için bizde tasarruf kültürü çok yerleşmiş değil. Ama görüyorum ki son dönemde bu işler biraz daha değişiyor. Bunu aslında sadece bu borsadaki yatırımcı sayısına bakarak bile rahatlıkla söyleyebiliriz. Demek ki bir tasarruf kültürü oturmaya başlıyor. Tabii burada pandeminin çok büyük etkisi var Cihan'cığım. Şimdi insanlar pandemide evlerinden çıkamadılar, para harcayamadılar. Ama bir taraftan da işte bir enflasyon belası vardı. Kendilerini de korumaları gerekiyordu. Mevduat zaten çok korumacı değildi. Haliyle mecburiyetten dolayı biz borsaya geçiş yaptık halk olarak.
Bu devam edecektir. Bu çünkü öyle bir kültür ki Cihan, yayılacaktır. Yani insanlar çünkü artık borsada işlem yapmayı bırak, artık çocukları için hesap açıp birikim yapmaya başladılar. Yani neden bahsediyoruz? İşte bir tasarruf. Ya ben aylık şu kadar, benim gücüm buna yetiyor. Ben maaşımdan şu kadarını ayırayım. Tabii bunun temelde bir matematiği var ama şu an ülke olarak buna hazır değiliz. Ama ufak da olsa her ay işte şu kadarlık hisselerden 3-5 hisse seçip birikim yapmaya başladı insanlar. Bu tasarruf kültürünün yayılması hızlı olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bizden sonraki nesiller, yani benim babam borsadan anlamazdı. İşte önümde abim vardı, o da anlamazdı. Ben şimdi borsadan biraz işte işin içindeyim. Muhtemelen benim çocuğum işin içine girecek. Hanımım işin içine girdi. İşte çocuğum girdi. İşte eşim, dostum, akrabalarım öğrendikçe girdiler vesaire. Bu böyle yayılır. O yüzden yayılmaya devam edecektir. Belki biz yani 20-30 sene sonra ülkede çok ciddi bir tasarruf kültürünün oturduğunu da görebiliriz diye düşünüyorum.
Peki endeksle alakalı biraz konuşalım. Şubat ayı bizler için aslında rekorlar ayı oldu. Borsada rekor üstüne rekor görmeye başladık. 9350 seviyelerinde de şu an işlem görüyor endeksimiz. Peki yeni ayda, yani Mart ayında, artık Mart ayına da merhaba diyeceğiz bu haftayla beraber. Yeni haftada 10.000 seviyesi mümkün mü sence abicim?
Her şey mümkün diyelim. Bu saatten sonra yapılacak şey şu Cihan'cığım, bir yatırımcı gözüyle teknik olarak rakamları takip edeceğiz. Borsada ne olursa ne olur. Şimdi 9400'ü bir kere eşik olarak kabul etmek gerekir. 9400'ün üzerinde biz kapanış alabilirsek öncelikle 9700, burası neden önemli? 313 dolar tepesi. Sonrasında 10.000 yaklaşık hedef olur. Orası da 323 dolar tepesi. O yüzden 9400'ü önemli takip edelim. Tabii biz bugün çok güçlü bir açılış yaptık. 9400'ün de epey üzerine attık. Zannediyorum 9450'den de satış geldi. Şimdi 9400'ün üzerinde böyle sürekli denemelerle kalamadığımız süreçte de endeks yorulacaktır. O yüzden aşağıya düşme eğilimi de var. Bunu da göz ardı etmeyelim. O yüzden 9400'ü eşik olarak kabul edelim. Aşağıda ne olabilir? Aşağıda şimdi 7200'den başlayan bir yükseliş trendimiz var. O bu hafta için 8800-8900 bandından geçiyor o yükseliş trendimizin desteği. Biz 9400 üzerinde kapatamadığımız sürece burası hep gündemde olacaktır. Şu an için gün içinde takip eden arkadaşlar 5 günlük ve 8 günlük hareketli ortalamayı takip edebilirler. 5 günlük hareketli ortalaması kabaca işte 9000 320-330 bandından geçiyor. 8 günlükte zannediyorum 9270'li bölgelerden geçiyor. Buraları takip edebilirler. 5 günlük hareketli ortalamanın üzerinde son dönemde hiç altında kapatmadık. O yüzden oralar genelde tepki aldığımız bölge ama 9400 denendikçe ve üzerinde kalamadıkça endeks güç kaybedecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi Mart ayında tabii bu son özellikle 10 gündür endeksin bir yatay bantta gitmesinin tabii vade sonu olması da biliyorsun VİOP'ta vade sonu geçişler vesaireler. O yüzden yatay olması gayet doğal. Şimdi 8 Mart'ta Fitch'ten rapor gelecek. Türkiye ile ilgili değerlendirme alacağız Fitch'ten. Orada biliyorsun görünümümüz durağan, muhtemelen pozitife çevrilecektir. Bunu fiyatlamalarda görürüz diye tahmin ediyorum. Ondan sonra seçim sonu zaten bir Mart sonu seçimimiz var. Keza 20 Mart'ta bir FED toplantısı var ki oradan belki hani faiz indirimi gelmez gerçi de bir sinyal gelir mi acaba? Rakamlar destekler mi? Orayı da bir takip ediyor oluruz. İşte Mart ayı biraz da böyle hani yatay devam edebiliriz. Belki Fitch'in etkisiyle yeni zirvelerde kapanışlar görebiliriz. Seçimden sonrasını seçime yaklaştığımızda konuşuruz. Orada biraz Merkez Bankası'nın tutumu borsada etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ama Fitch'in özellikle görünümü pozitife çevirmesi bence çok büyük bir olay olur bizim için. Yani piyasaya çok şok etkisi yapmaz da şu anlamda söylüyorum. Şimdi diğer kurumlar biliyorsun pozitife dönmüştü. Bir tek Fitch durağında. O da pozitife döndüğünde artık bir sonraki toplantılarda biz not artışları bekleyeceğimiz için bu beklentiyle piyasanın iyi olması önümüzdeki süreçte iyi olması beklenebilir. CDS'lerde zaten gerileme sürüyor. Zannediyorum 286-87 bandındayız. Burada düşüşler devam ettikçe bu da pozitif etkileyecektir. Yani pozitif haberlerin gelecekte gelme ihtimalleri çok yüksek olduğu için açıkçası orta uzun vadede zaten endekste bir sıkıntı yok. Özetleyecek olursak 9400 üzerinde kapanış alabilirsek yolumuza devam ederiz. Alamazsak bir miktar dinlenme diyelim. Buna da düzeltme denmez bu arada. Bir miktar daha dinlenmek isteyebiliriz. Ama artık endekste öyle tabii haber akışında bozulma olmadıkça çok büyük düşüşlerde beklememek gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Aziz abicim. Yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz bizlerleydi. Start Borsa programında haftanın bu ilk işlem gününde saat 11'de sizlerle beraber olduk. Her hafta pazartesi günleri 11'de Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımızda sizlerle buluşuyoruz. Sizler de abone olarak videomuzu beğenerek, yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı şekilde Marbaş Menkul Değerler Instagram ve Twitter hesaplarımızı takip ederek son dakika haberlerinden haberdar olabilirsiniz diyelim. Haftaya pazartesi, Mart ayının ilk pazartesi gününde, ilk işlem gününde saat 11'de Start Borsa programında tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.